Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ee, bugün itibariyle e, yine geçmişten bazı konuları e, konuşmaya başladık. Bunlardan bir tanesi de işte zaman zaman bana soruyorsunuz, toryumla ilgili e, gelişmeler nedir diye soruyorsunuz. E, tabii yedi e, önemli bilim insanı özellikle toryum konusunda çok e, emek harcamış ve Türkiye'nin e, gizli enerji hazinesi diyebileceğimiz e, bu konuda hala karanlıkta kalan e, birçok konu var. E, bugün itibariyle yanlış hatırlamıyorsam e, uçağın düşmesinin arkasından e, işte geçen o sürede e, maalesef bunu e, aydınlatmak için vaktimiz olmadı. Daha doğrusu e, buna kimsenin eğilmesiyle ilgili e, bir süreci maalesef olamadı. Bununla ilgili çok ilginç kitaplar yazan insanlar oldu. Ve e, bu kitaplarda e, FETÖ bağlantılarını belgelerle ortaya koydular. Bu işin içerisinde İsrail ve e, FETÖ'nün e, nasıl yer aldığıyla ilgili e, konuşmalar ve bazı e, itiraflar var. E, bununla ilgili yazı yazan köşe yazarları var.
E, bugün itibariyle e, yine söyleyelim, zaman aşımı e, dolacak. Ama e, bu işin mahkeme e, kısmından e, çok e, Türkiye'de e, Türkiye'nin önünü e, kesmekle ilgili bu projelerin e, nasıl yapıldığının bulunması da e, diğer e, suçların ortası, ortaya çıkartılması kadar bence önemli. Çünkü hep aynı e, tuzak ve aynı şekilde çalışılıyor ve e, biz maalesef bunları bir şekilde çözmeye e, gücümüz yetmiyor. E, geçen gün belki sizler de seyretmişsinizdir. E, on iki diye bir, on iki Adam diye bir film var. Amerikalıların e, Afganistan'da e, Taliban'la mücadele etme e, süreci dediğimiz o e, on bir Eylül'den sonra ilk ekibin, Yeşil Berelilerin gittiği ve orada e, General Raşit Dostum'la e, yapılan o ilk bölümü anlatan bir e, film. İlginç bir film. O filmi e, seyrederken e, hem e, memleketim adına üzüldüm hem de e, neden e, insanlarımızı kaybettiğimizi bir kez daha e, derin derin düşünmek e, fırsatı buldum. Hepiniz bilirsiniz, e, Kaşif Kozinoğlu bu ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı Dış Operasyonlar Dairesi'nin e, başındaydı. Biz e, zaman zaman hep konuşuruz. yedi Şubat e, iki bin on birdeki e, MİT krizini konuşuruz. E, daha doğrusu e, yedi Şubat tarihini konuşuruz. on, on bir diyorum. yedi Şubat'taki tarihi konuşuruz. Ve MİT Başkanı'nın e, tutuklanma e, girişimiyle ilgili e, süreci konuşuruz ama e, yine Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çok önemli şahsiyetlerden bir tanesi olan Dış Operasyonlar Daire Başkanı olan Kaşif Kozinoğlu'nun e, iki bin on birdeki e, Silivri cezaevinde biten ve kalp krizi diye e, bize anlatılan e, süreci çok fazla konuşmayız. O on iki adamı seyrederken e, bir koca adamın hikayesi aklıma geldi. Tabii bilebildiğimiz hikayesi. Özel kuvvetlerde başlayan e, ve daha sonra Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, içerisinde devam eden o süreç. Ve o sürecin içerisinde her gittiği yerde e, iyi duygularla anılan, e, oranın insanları tarafından farklı kodlarla bilinen ama e, birçok e, Türkiye'nin çıkarlarını ve e, bize yakın olan insanların hayatlarını kurtaran birçok projenin içerisinde yer alan bu insanı e, maalesef hiç konuşmadan e, pas geçtiğimiz aklımıza geldi. Evet, on iki adamı e, seyrederken hepimiz başka yere savruluyoruz. Ben de başka bir yere savruldum ve bu kişinin hayatının e, muhakkak yazılması ve çizilmesi gerektiğine ve yaptıklarının e, tekrar anlatılması gerektiğine inanıyorum. E, çünkü öyle bir noktadayız ki e, maalesef işte demin söylediğim bana toryumla ilgili e, soru soran arkadaşlarım veya Türkiye'nin enerji yolculuğuyla ilgili soran arkadaşlarıma hep aynı cevabı veriyorum.
Geçmişteki süreçleri e, çözmediğimiz müddetçe ve bu geçmişteki süreçlerin içerisindeki insanlarımızın elimizden nasıl gittiğini anlatmadığımız müddetçe yeni ölümleri, yeni kayıpları, yeni suikastleri e, engellememiz arkadaşlar mümkün değil. E, bunu planlayanların e, hayatlarındaki en büyük güvenceleri e, bunları sorgulamamız, e, bunun hem hukuki hem adli hem de istihbarati anlamda e, çözülmesiyle ilgili çok fazla enerji harcayamamamız. E, diyeceksiniz ki harcamıyor muyuz? Evet, harcamaya çalışıyoruz. İşte harcamaya çalıştığımız her dönemde de e, Türkiye'nin başına başka türlü e, olaylar e, örülmeye çalışılıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bugün geldiği e, pozisyon e, bunları engelleme e, iradesini gösterebilecek bir noktaya getirdi. Zaten o günlerde Milli İstihbarat Teşkilatı üzerine atılmaya çalış, çalışılan o bütün e, suçlamaların ne olduğunu da şimdi e, çok daha net olarak anlayabilirsiniz. Mis, e, tırların, MİT tırlarının durdurulması, Hakan Fidan'ın e, tutuklanma girişimi, e, daha sonrası e, IŞİD'e destek verdi, e, iftiraları dahil olmak üzere her birini şimdi çok daha net olarak koyun. Milli İstihbarat Teşkilatı geçmiş döneme göre e, hem teknolojik olarak hem istihbarat elemanı olarak hem de kendi yapılanması olarak çok daha farklı bir noktada. Ve bu noktaya yaklaşık beş altı senede çok ayrı bir çalışmayla gelinebildi. Ve bu çalışmaların içerisinde maalesef FETÖ temizliği de var. Maalesef diyorum, şunun için söylüyorum. FETÖ temizliği belki bu girişimlere çok daha önceden yapılmasına fırsat verecekken FETÖ unsurları bunları engellemeye çalıştı. Arkasından darbe girişimi ve daha sonraki yaşanan süreçlerde de birçok şey baltalanmaya çalıştı. Bunlardan bir tanesi hepinizin bildiği GES Komutanlığı. GES Komutanlığı'nın devretilmesi sırasında açılan tartışmaların birçok boyutu vardı. GES Komutanlığı'nın görev ve kabiliyetinin azalacağı, çok daha aktif olarak kullanılmayacağı ile ilgili birçok sıkıntı vardı. Ama gördüğümüz kadarıyla bugün en azından bildiğimiz kadarıyla bunların hiçbiri gerçekleşmedi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın içinde kurulduğu yeni bölümler, teknolojik olarak imkanlar, SİHA ve İHA imkanları, dinleme faaliyetlerinin geliştirilmesi, teknolojik olarak çok daha ayrı bir noktaya gelmesi gibi durumlar bugün Milli İstihbarat Teşkilatı'nı hem önleyici istihbarat yapma hem de karşı istihbaratın öteki tarafı olan herhangi bir eylem sonrasında sorumluların bulunmasıyla ilgili süreçlerde de çok daha başarılı bir noktaya getirildi. Ben her zaman bunu söylerim. Erbil'deki e, suikast e, girişiminden sonra hayatını kaybeden e, konsolosluk görevlimizin e, katillerinin e, kırk sekiz saatte ya yakalanması ya da etkisiz hale getirilmesi süreci bence e, Türk istihbaratının e, hangi noktaya geldiğinin de en önemli e, verileri. Arkasından e, bugün dünyada konvansiyonel savaşın yerini almış olan hibrit savaş diyebileceğimiz veya asimetrik savaş diyeceğimiz sürecin içerisinde istihbarat örgütlerinin ne kadar önemli bir noktaya geldiğini hepimiz biliyoruz ve e, gözlemliyoruz. Barış Pınar Harekatı'nda e, bu noktayı da e, bir kez daha görebildik. Yine e, üst düzey yöneticilere karşı yapılan e, operasyonlar da e, sözde örgütlerin e, liderlerine yapılan e, operasyonları da her gün e, yenisine eklenmeye e, devam ediyoruz. E, yine bu tartışmaların içerisinde geçen günlerde e, Süleyman Soylu, Sayın Süleyman Soylu bir açıklama yaptı. E, Adil Öksüz'ün, e, FETÖ'nün T S K yapılanmasının imamı olarak e, geçen Adil Öksüz'ün ve darbe girişiminin e, en üst düzeydeki sivil imamı diyebileceğimiz şahsın nerede bulunduğunu bildiklerini ve e, kimlerin desteklediğini de bildiklerini söyledi. Daha sonraki konuşmalarda bunun e, muhtemel yerinin Almanya ve e, Alman istihbarat tarafından korunduğunu, onun bir güvenli evinde ikamet edildiği e, söylendi. Hatta bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı e, Londra'ya NATO zirvesine e, giderken yaptığı açıklamada e, belki e, bir gün e, paketlenip Türkiye'ye getirileceği konusunda da bir e, söylemde bulundu. E, bu e, söylemlere ben e, değer veriyorum çünkü e, Sayın Süleyman Soylu, e, Sayın Savunma Bakanı ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bugüne kadar söylediklerini e, çok kısa bir sürede icra ettiklerini gördüğümüz bir dönem. Yani e, hiçbiri hayal satmıyor. E, elindeki istihbaratı bilgileri e, toplumla paylaşıp hem topluma moral hem de daha sonraki yapıldıklarına da Türkiye'nin e, bu konularda bir rastlantı sonucunu yapmadığını, e, fiili anlamda bir e, plan ve akıl çevresinde icra ettiğinde e, bize gösteriyor. O yüzden ben e, Sayın Savunma düzeltiyorum, e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bu yaptığı, yaptığı açıklamayı hafife almayın diyorum. E, ve geçen günlerde de çünkü e, bir önemli bir açıklama yapmıştı. E, benim de bulunduğum bir ortamda e, şu e, deyimi kullanmıştı. Önümüzdeki günlerde e, FETÖ ile mücadele konusunda e, çok önemli başarının olduğu e, açıklamalar yapacağız inşallah demişti. E, bunun dışında e, yine e, Türkiye'nin e, hem FETÖ konusunda hem e, diğer e, konularda e, Türkiye'ye tuzak kurmaya çalışan e, başka ülke vatandaşları e, konusunda da kırmızı bülten çıkarttığını hep beraber e, gördük. E, ve bu e, Aramalar muhtemelen Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından hayata geçirecek gibi görülüyor. Bundan sonra e, çok uzun bir zamandan beri Türkiye'yi hedefe koyan, Türkiye'ye, Türkiye'de eylem yapma emirlerini veren, bunu maddi ve manevi olarak destekleyen birçok kişi e, Türkiye'ye Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından operasyonla e, Türkiye'ye getirildi. E, güç, büyük devlet olmak, e, güçlü devlet olmanın en önemli faktörlerinden bir tanesi söylediğini yapabilmek ve bunu icra edebilme kapasitesine sahip olmaktır. E, bugün e, Allah'a şükür ki bu noktadayız. E, hem eylem öncesinde hem eylem sonrasında e, söylenenleri icra edebilecek üç önemli teşkilata sahibiz. Hem İçişleri Bakanlığı, hem Savunma Bakanlığı, hem İstihbarat Teşkilatı olarak e, çok iyi bir noktaya gelindiğini söyleyebilirim. E, bu iki noktayı lütfen atlamayın diyorum. E, ama geçmişimizde, geçmişimizde yaptığımız hatalar, e, bu hatalara gidilen süreçlerin ne olduğunu ve neden bunların e, yapıldığını sorgulamadığımız müddetçe bir defa daha aynı mayına basacağımızı da e, tekrarlamak istiyorum. Bir vatan evladını e, görev sırasında Afganistan'dan getirip hapishaneye koyup e, orada ölümünü seyrettik. Bunu sorgulamadığımız müddetçe, neden onun seçildiğini sorgulamadığımız müddetçe bunu çok da anlama kapasitesine sahip olmayacağız. Cihat Yaycı Paşa da bugün olmayabilirdi. Cihat Yaycı Paşa'nın olmasının Türkiye'ye katkısını düşünün. Belki bugün e, aramızda olmayan insanlar olsaydı nerelerde olabileceğimizi de tekrar sorgulayın diyorum. E, bu sürecin içerisinde ister ne kadar büyük madene sahip olursanız olun, isterseniz dünyanın en önemli rezervlerine sahip olursanız olun, size bunun bir faydası yok. Eğer faydası olsaydı Venezuela dünyanın en zengin ülkesi olurdu. Eğer faydası olsaydı Bolivya'da darbe olmazdı. Eğer faydası olsaydı Şili'deki bakır madenlerine el koymazlardı. Afrika'daki önemli e, elmas madenleri başkasının elinde olmazdı. E, Irak bu halde olmazdı, Suriye bu halde olmazdı. Önemli olan ne kadar büyük rezervlerin üstünde oturduğunuz değil, bunları ne kadar milli olarak tutabildiğiniz ve başkasının e, hegemonyası altına sokmadan kendi ülkenize nasıl aktardığınızla ilgili. Dünyanın en büyük bor madenine sahip olabilirsiniz, işlemelisiniz ve satabilmelisiniz. Dünyanın en büyük işte e, dediğim gibi önemli enerji e, ve tekel olduğunu düşündüğünüz rezervler sizde olabilir. Ama bunları yapacak bilim adamlarını korumazsanız, bunları yapacak ve hayata geçirecek olan siyasetçiyi korumazsanız, bunları e, hayata geçirecek olan sanayicileri korumazsanız e, açıkçası rezervlerin sizin için hiçbir değeri ve önemi yoktur. O başkalarının kullanabileceği zamana kadar çıkartılmayacak ve orada tutulacaktır. Çok önemli bir e, üstad vardır. Zaman zaman da konuşurum e, ve ekonomi konusunda çok da bilgili olduğunu düşünürüm. E, bir konu sormuştum. E, dünyadaki işte bu gelişmekte olan, gelişecek e, yani fakir olan ülkeler, gelişmekte olan ülkeler ve zengin ülkeler diye. Demişti ki Dünyada emperyal ülkeler e, özellikle bu üç dengenin bozulmasını istemezler. Birincisi e, kaynağa ulaşacak olan e, devletlerin asla e, güçlü olmasını istemezler. İşte demin söylediğim Venezuela örneğinde olduğu gibi, Bolivya örneğinde olduğu gibi. O rezervleri alabilecekleri kendi şirketlerinin olmasını ve oradan o madenlerin çıkartılmasını isterler. Bu madenleri çıkartıp sattıktan sonra çıkarttıkları parayı satabilecekleri gelişmekte olan ülkelere ihtiyaçları vardır. O gelişmekte olan ülkelere bu parayı satmak isterler. Oradan kazanacaklarını kendi finans sektörüne kazandırmak isterler. O yüzden de asla ve asla fakir ülkeler bir üst lige, yani e, envanterinde değerli madenleri bulunan ülkeleri asla gelişmiş ülke yapmazlar. Gelişmiş ülkeleri de finans e, modelinin bir parçası olmaktan çıkartmamak adına bir üst lige sıçramasına asla müsaade etmezler demişti. Bakalım hep beraber bu e, gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş olan ülkeye çıkabilecek miyiz? Bize e, takılan bu prangayı hep beraber bu dönemde kırabilecek miyiz? Çok teşekkür ederim bildiğiniz için. Çok sağ olun arkadaşlar.